Bismillahirrahmanirrahim. دروس اللغة العربية لغير الناطقين بها. Arapçayı konuşamayanlar için Arapça dersleri bu kitabı inşallah tercüme etmeye çalışacağım. Ee, Tabi el cüz'ül evvelu diyor, yani birinci e, kitabımız bu elimizde e, olan kitap. Birinci dersten başlayalım inşallah. El-Dersül evvelu, birinci ders. Hâzâ. Evet, hâzâ e, ismi işarettir. Resimlerle gösterilmiştir zaten. E, üstte resim, altta da e, bu resmi simgeleyen kelimeler. Dolayısıyla kolaylık olsun diye e, örnekleri resimlerle vermiş bizlere. Hâzâ beytun, bu bir ev. Hâzâ mescidun, bu bir mescid. Hâzâ babun, bu bir kapı. Baktığımızda e, kelimelerin sonunda tenvin var. Tenvin olduğu için bu isim e, nekiredir, yani belirsizdir. Belirsizlik edatıdır. Dolayısıyla tercüme yaparken e, mesela e, hâzâ beytun dediğimiz zaman bu bir ev veya herhangi bir ev diye tercüme edeceğiz. El takısı olduğu zaman tenvin gider, o zaman belirli olur, yani marife olur. Hâzâ kitabun, bu bir kitap. Hâzâ kalemun, bu bir kalemdir. Hâzâ miftahun, bu bir anahtardır. Hâzâ mektebun, bu bir masa. <clears throat> Tabi mektep başka şeyler için de kullanılıyor. Kelime kökü ketebedir. Yazdı. Mektep yazılan mekan demektir. Yazılan yerdir. Dolayısıyla bu okul da olur, masa da olur. Hâzâ serirun, bu yatak veya bazada diyebiliriz. Hâzâ kursiyun, bu bir sandalye. Şimdi e, bu sayfada hâzâ diye e, başladı. Şimdi ma ekleyeceğiz. Bu sefer ma eklediğimiz zaman e, soru soruyor. Ma hâzâ, bu nedir? Hâzâ beytun, bu bir ev. E hâzâ beytun. Şimdi e, bu sefer hemze geldi. Bu edat istifham, yani soru edatıdır. Hemze, e. Üstünlü hemze soru edatıdır. E hâzâ, yani Türkçedeki m, mi karşılığındadır. E hâzâ beytun, bu ev midir? Naam, evet. Hâzâ beytun, bu bir ev. Ma hâzâ, bu nedir? Hâzâ kamisun. Bakın ma olduğu zaman nedir? E hâzâ beytun, bu ev midir? Soru soruyoruz. Ma hâzâ, bu nedir? Hâzâ kamisun, bu gömlek. E hâzâ serirun, bu yatak mıdır? La, hayır. Hâzâ kursiyun, bu sandalyedir.
Ehada miftahun. Bu anahtar mıdır? La, hayır. Hâzâ kalemun. Bu bir kalem. Ma hâzâ, bu nedir? Hâzâ necmun. Bu bir yıldız. Temrin alıştırma. Ma hâzâ. Ee, şimdi soru soruyor. Cevabını biz vereceğiz. Çünkü e, cevabı yok. Resimlere e, bakarak cevap vereceğiz. Ma hâzâ, bu nedir? İlk resme baktığımız zaman anahtar. Anahtar da miftahtır. Değil mi? Miftahun. Miftah anahtar. O zaman ne diyeceğiz? E, hâzâ miftahun. Bu bir anahtar. Ma hâzâ, bu nedir? Evet, bu kitap olduğu için hâzâ kitabun diyeceğiz. Bu bir kitap. Ma hâzâ, bu nedir? Hâzâ kalemun. Bu bir kalem. Ma hâzâ, bu nedir? Hâzâ babun. Bu bir kapı. Ma hâzâ, bu nedir? Hâzâ beytun. Bu bir ev. Ma hâzâ, bu nedir? Hâzâ kursiyun. Bu bir sandalye. Resimlere bakarak cevap vermeye çalıştık. Bir diğer sayfaya geçtik. Temrin ethani, ikinci alıştırma. Ehâzâ beytun. Yine resimlere bakarak cevap vereceğiz. Bu bir ev midir? Baktığımız zaman ev değildir. O zaman ne diyeceğiz? La, hayır. Resim nedir? E, mescittir. O zaman hâzâ mescidun diyeceğiz. Bu bir cami, mescit. <clears throat> Ehâzâ miftahun. Bu bir anahtar mıdır? Baktığımızda hayır. La diyeceğiz. Hâzâ kalemun. Bu bir kalem. Ehâzâ kamisun. Bu gömlek midir? Gömlek olduğu için naam, evet diyeceğiz. Hâzâ kamisun. Sadece naam desek de olur. Çünkü o sorunun cevabı evet. Yani gömlektir. Ehâzâ necmün. Bu bir yıldız mıdır? Naam. Hâzâ necmün. Evet, bu bir yıldız. Temrin es-salis. Üçüncü alıştırma. İkra, oku, vektüb ve yaz. Hâzâ mektebün. Bu bir masa. Hâzâ mescidün. Bu bir mescid. Evet, şimdi resim olmadan e, okuyalım ve anlamlarını anlamaya çalışalım. Hâzâ kalemun. Bu bir kalem. Hâzâ serirün. Bu bir yatak veya baza. Ma hâzâ, bu nedir? Hâzâ kürsiyün. Bu bir sandalye. Ehâzâ beytün. Bu ev midir? La, hayır. Hâzâ mescidün. Bu bir mescid. Ma hâzâ, bu nedir? Hâzâ miftahun. Bu bir anahtar. Men hâzâ, bu kim? Evet, men tercüme ettiğimiz zaman kim diye tercüme ediyoruz. Tabi bu men hem e, erkekler için hem bayanlar için e, kullanılır. Men hâzâ, bu kimdir? Hâzâ tabibun. Bu bir doktor. Men hâzâ, bu kimdir? Hâzâ veledun. Bu bir çocuk. Men hâzâ, bu kimdir? Hâzâ talibun. Bu bir öğrenci. E hâzâ veledun, bu çocuk mudur? La. Hayır. Hâzâ raculun. Bu bir adam.
Ma haza, bu nedir? Haza mescidun. Bu bir mescid. Men haza, bu kimdir? Haza tacirun. Bu bir tüccardır. Haza kelbün. Bu bir köpek. Ehâza kelbün. Bu köpek midir? La, hayır. Haza qittun. Bu bir kedi. Haza himarun. Bu bir eşek. Ehâza himarun. Bu eşek midir? La, hayır. Haza hisanun. Bu bir at. Ve ma haza? Bu nedir? Haza cemelun. Bu bir deve. Ma haza? Bu nedir? Haza dikün. Bu bir horoz. Men haza? Bu kimdir? Haza müderris, müderrisun. Bu bir hoca. Müderris, ders veren. Bu bir hoca. Ehâza kamisun? Bu gömlek midir? La, hayır. Haza mindilun. Bu bir mendil. Temrin. İkra, oku, vektub ve yaz. Ma haza? Bu nedir? Haza kalemun. Bu bir kalem. Haza kelbün. Bu bir köpek. Men haza? Bu kim? Haza tabibün. Arkadaşlar dikkat edelim. Mesela ma haza dediği zaman bu nedir? Değil mi? Nedir? Ama men haza dediği zaman bu kimdir? Men haza, bu kimdir? Haza tabibün. Haza cemelün. Bu bir deve. Ehâza kelbün. Bu köpek midir? La. Hayır. Haza qittun. Bu bir kedi. Ehâza dikün. Başında soru edatı olduğu için e derken onun için mi ekleyeceğiz. Bu bir horoz mudur? Mi, mı veya mu. Yani soru, Türkçedeki soru edatlarının hepsini kapsar. Naam, evet. Ehâza hisanun. Bu at mıdır? La. Hayır. Hâza himarun. Bu bir eşek. Hâza mindilun. Bu bir mendil. Ehâza veledun. Bu çocuk mudur? Naam. Evet. Men hâza. Bu kim? Hâza raculun. Bu bir adam. Evet arkadaşlar. İkinci derse geldik. Ee, videoyu uzun tutmamaya çalışacağım. Ortalama on dakika olsun. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.